Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben yeni oyun kurucusu Mavi Slime. Şaka yaptım. Hasan Ali diyecektim. Neyse. Dikkat, bu videoda olumsuz davranışlar olabilir. Nasıl ama? Biz yapamayız. Neyse, devam edelim. Ben niye yaratıcı moddayım? Heh, geçtik yaratıcı ay, hayatta kal. Aa, gitti. Arkadaşlar bunu nerede çekeceğiz? Bu ne? Bugün şey oynayacağız. Chuckcraft. Evet, maç yapma Minecraft diyorsunuz aklınıza. Hani bu çarpma Minecraft'ta çok fazla reklam girdiğinden dolayı anlıyoruz. Şuraya giriyoruz. No ads diyor. Buraya tıklayın. Buraya reklamın ne zaman geleceği zamanı erteliyoruz. Böyle no ads bile. Reklam girdiği an, ama bunu reklamları da gösterebiliriz. Ne yapalım? Neyse. En çok oyuna reklam giren oyun bu olabilir. Çünkü bazen reklamlar fazla giriyor. Ana benim toprağım varmış. Ben niye boşuna mı kazıyorum? Toprağa tak çim bloğu olsun. Bundan sonra Chuckcraft videoları çek gelecek. Çok yakında Chuckcraft videoları sizlerle. Çarpma Minecraft'larda bazen müzik böyleymiş. Müzikten arkadaşlar müzikten dolayı sesim az geliyor da ne yapalım? Eyvah, reklam girebilecek. Çünkü ya aşağıda yazı çıktı. Neden çıktı? Bakın şimdi, şimdi önüme tam reklam çıkacak. İyi izleyin. Şimdi bakın anek tam bu ekrana gelecek, sonra reklam gelecek. İyi izleyin. Kıramadım lan. Aha. Ah, kırdım. Bakın şimdi tam önüme reklam çıkacak. İyi izleyin. Şimdi ben reklamları göstermenin vakti değil. Neyse biz en iyisi alanımızı toprak normal çim bloğuyla büyütelim. Bu videoda birazcık sesimi az olacak. Çünkü bazen sessiz olacağım. Çünkü videolarda sessiz bazen oluyor. Ama bu eski videolarda oluyordur.
Dikkat, bu videoda küfür içerebilir. Çünkü size neden söyleyebilir miyim? Geçen bir tane short videosu yüklemiştim. Bir tane adam geldi, yoruma küfür etti. Neden? Çünkü bir de telefondan oynuyormuşum diye yalan atıyor. Yani telefondan oynuyorum, ne alakası var? De bunun devamını yorumlarda söyleyin. O emojili adamı döveceğim. Bu videoda ben küfür edemem. Küfür edersem ne olur? Seni. Şaka şaka. Kazmaya devam. Bunlar ne ya abi? Zaten benim kazmam vardı. <laughs> Ne olur lan, ben bunu birleştiririm. Aa, demir geldi. Nasıl kazacağız? Taş kazma lazımdı. Ben niye boşuna tahta kazma yaptım ki? Neyse, atmayalım. Bu çünkü oyunun değerli eşyalarımıza lazım olur. Evet, ilk elmasımız hazır. Evet, sorun şu, iki anderimiz var. Peki biz bu elması nasıl kazacağız? En iyisi biz böyle kazsak. Neyse boş ver, kırılsın ya, ne alakası var? Aha, tavuk geldi. Tavuk çekil, sen benim arkadaşım olacaksın. Tavuk nereye bu tık tık diye ses çıkartıyorsun ha? Arkadaşlar sorun şu, bazen videolarda ses ekleyemiyorum ya, o yüzden şey yapıyor. Mikrofon sesin yok olmasına rağmen bazen yorumlarda ses az geliyor. Çünkü videolarda sesim az gelmesine rağmen telefonun sesi bozuk. Duyamadıysanız devamını yorumlarda yazarım. Aha. Sandık geldi. İçinden on beş kırık taş çıktı. Bir de içinden çimen bloğu çıkmış. Ne yapak yani? Alak. Şöyle alanı büyütelim. Toprakla var.
Tamam, bunlar hazır. Ve şeye karışmaya. Bu tahta eşyalara. Çünkü oyunun sonuna kadar lazım olur. İçinden çubuk, büyülü kitap, keskinlik bir, vuruş bir. Ne yani? Ne alaka? Hala bir. İşte ilk elmasımız geldi. Evet, bunu ne yap nasıl yapacağım? Bunu kırmam lazım. Bir saniye lan, give komutunu kullanabilir miyim? Dur bir yasak. E gelmedi. Yanlış mı yazdım? Ha, bunu yazmayı unutmuşum. Geldi. En azından give komutunu kullanabiliyorum. E, evet, taş kazma atacağım. Neyse, bunu şeylere kullanak. Kalsın envanterde. İlk elmasımız geldi. İçinden odun, meşale ve kömür çıktı. Beleş. Beleş odun çıktı. Çok şanslıyız. Şimdi size diyelim ki bu on altı odunu ne yapacağız? Neyse, birazcık şuna çubuk yapak. Ve hazırız. Ne yapalım? Tavuk, sen bana neden bakıyorsun? Seni şeye benzetiyorum. Kuşa benziyorsun. Sen kuşsun. Allah. Heh, yağmur yağıyormuş. Ya yağmuru kapatak ya. Biz biz bir bu yağmadı.
Aha, inek. Mer ne haber inekçik? Şimdi seni yiyeceğim. Hayır. Etler aşağı düştü. En azından ben bu odunu buna kullanabilirim. Varmış lan benim odunum. Ben daha neyini kızım? Aha buğday vermiş. Aha alma fikri geldi. Şuradan ekmek yapalım. Bir de patates şarkısı. Şunları atak, bunlar gereksiz. Yanlışlıkla huş odunu attım. Ağaç yapacaktım da. Bizim çalışma masamız vardı. Heh, varmış. Bunlardan sandık yapalım. Bir sandık daha yapalım. Çünkü büyük sandık. Önüme gereksiz eşyalar çıkarsa bunları sandığa koyacağım. Evet, iki tavuğumuz, iki tavuğumuz oldu. Şimdi sizin çiftleştireceğiz. Tohum çıkarsa çift, çiftleştireyim. Arkadaşlar domuz çıkınca patates yer miydi? Ben öyle düşünüyorum da. Hani önünüze bir tane domuz doğuyor. Sonra ondan da şey geliyor, patates. Patatesi elinize alın. Ay elmas. Herhalde bunlardan elmas kazmak çünkü obsidyen gelecek ya. Şu an biyom, biyom geçmesi çoğaldı. Acaba hangi hayvan gelecek? İnek öldürmem lazım. Çünkü et lazım. En azından dört tane ekmeğim var. Demir. Aha altın. Çekil çabuk. Biz bu lapisleri bence biz bunu koyak. Büyü geldiğimizde. Ha varmış büyü. Peki bize şey lazım. X P bir de örs. Level kaçtayız? Level ikideyiz. O yüzden büyü masasını üretmek için şu envanteri açacak. Büyü masası burada verecek. Bize dört obsidyen, bir kitap, bir de iki tane elmas lazım.
Elmasımız var zaten. Ama şeyimiz yok. Kitabı. Kitap neyle üretiliyordu? Aha. Üç kağıt bir tane deri. Zaten inekten deri çıkmıştı ama onu da boşa gitti. Aha koyun geldi. Ne haber dostum? Şimdi seni yiyeceğim. Hop. Ve aha yün çıktı. Yün çıktığından dolayı bunlar bir tane yatak yap. Hadi aha sandık. Normalde bu sandık tuzaklı sandık olması gerekmiyor. Bu eski sürümlerdeki sandığa benziyor. Yani bunun şeyi böyle. Bunun şeyi böyle. Bir de bunun şeyi böyle. Bunun açma gibi böyle. İçinden toprak çıktı. Bir de üç buğday daha. Tamam yaptık. Aha minik koyun. Neyse biz bu minik koyunu yem yemiyoruz. Çünkü bunlardan et çıkmıyor. Biliyoruz. Aha inek geldi. İnek! Ya bize deri lazım. Kitap yapacağım. Oy. Arkadaşlar bu video tam otuz dakikalığına çekebilir. Yani en fazla yirmi sekiz dakika çekebiliriz. Fazla çekilmiyor. Ben de bir saat video çekmesini isterdim ama olmuyor. Bir saniye ya. on yedi tane toprağımız var. Tavuklar çekilin. Tavuk çekil bak. Çekil çekil. Ya daha tavuğun üstüne gidiyor. Aha yumurta gelmiş. Arkadaşlar tavuktan yumurta çıkacak mı? Çıkar diyene beş yazsın, çıkmaz diyene üç yazsın. Bakalım. Hop çıkmadı. Yani tavukların çıkma şansı o kadar da fazla değil. Yavru tavuklar nadir mob olsa da yumurtada da çıkma ihtimali var. Bir tane yol lazım. Koyun ve küçük tavuklar bana bakıyor. Hı. Hadi lan çekilin. Biz kazacağız arkadaşlar. Tık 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 tık.
Aha inek. Şimdi seni pişirip yiyeceğim. Üç etimiz oldu. Aha bir tane de derimiz. Bize kağıt lazım. Kağıt üretmek için üç tane şeker kamışı lazım. Dur bir bakak. Kağıt. Heh, üç tane şeker kamışıyla üretiliyor. Peki bu şeker kamışını nasıl alacağız? Şuna bak, envanterim dondurma olmuş. Şunların hepsini koyak. Su kovamız varmış. Aklıma fikir geldi. Peki size bir şey diyelim. Bu, bu, bu su kovasıyla ne yapacağız? Tabii bir kırık taş makinesi yapmamız lazım. Onun için obsidyen lazım. Peki obsidiyeni nasıl methedeceğiz? Durun ekranı göstereceğim. Peki obsidiyeni nasıl methedeceğiz? Aha da tabii ki şeyden elde edeceğiz. Aa, bu biyom şeyinden şu an ilerlemeniz bu kadar. Şimdi devamını kazalım. Aha demir. Önce sen abi şuraya geç. Neyse. Kaz. Biz kazacağız arkadaşlar. Aha koyun. Neyse bunun, bunun büyümesini bekledik. Şuna bir tane buğday vereceğiz. Al sandık. Aha bir, bir büyük kitabı daha geldi. Altına cisim koruması verimlilik, keskinlik iki, verimlilik iki. Bunu kazmada kullanacağız. Altılan cisim koruması. Bir saniye. Lapis çıkınca şey geliyor. Baş... Lapis sayesinde bu sayede ilerlememiz azalacak. Neyse. Ne yapalım? Şunu şuraya alak. Demir kazma kırılacak. Aha birisi yumurta çıkardı. Sen mi çıkardın? Yok. Sen mi çıkardın? Tavuk senin yumurtan nerede? Elmas çıkarsa zaten demir kazmayı alırım. Altını kazmayacağım ki ne yapak? Altı zaten gereksiz eşya.
Arkadaşlar altın neden bize lazım biliyor musunuz mu? Çünkü Nether'a gideceğiz. Bize piglinlerde takas yaparak Ender incisi alıp sonra oyunu bitireceğiz. Ya çekilin. Git ya. Sen de bir yeter. Otur bir yerinde, otur otur. Altına bedrock mı vardı?